Arkadaşlar şimdi iki tane teklik çiftlik sorusuyla karşı karşıyayız. İlk örneğimizi veriyorum. Yukarıdaki işlemlerden kaç tanesinin sonucu bir çift sayıdır? Birincisi 3 üzeri 12 artı 8 üzeri 15. İkincisi 11 üzeri 11 artı 8 üzeri 0 artı 17 üzeri 5. Üçüncüsü 1905 üzeri 5 eksi 87 üzeri 4. Dördüncüsü 123 üzeri 123 artı 15 üzeri 15 eksi 7 üzeri 12. Beşincisi 1912 üzeri 51 artı 19 üzeri 19. Şıklarda A1, B2, C3, D4, E5 şıkları vardır. Tekrar söylüyorum yukarıdakileri. Birincisi 3 üzeri 12 artı 8 üzeri 15. İkincisi 11 üzeri 11 artı 8 üzeri 0 artı 17 üzeri 5. Üçüncüsü 1905 üzeri 5 eksi 87 üzeri 4. Dördüncüsü 123 üzeri 123 artı 15 üzeri 15 eksi 7 üzeri 12. Beşincisi 1912 üzeri 51 artı 19 üzeri 19. İsterseniz siz düşündükten sonra soruyu çözmeye başlayabiliriz. Birincisinden başlıyorum. 3 üzeri 12 artı 8 üzeri 15. 3 üzeri 12 3'ten dolayı tek sayı. 8 üzeri 15 de 8'den dolayı çift sayı. 3 ile 8'in toplamı, yani bir tek sayı ile bir çift sayının toplamı nedir? Tek sayıdır. Birincisi gitti. İkincisi 11 üzeri 11. 11'den dolayı nedir? Tek sayıdır. 8 üzeri 0. Çift sayıların 0. kuvveti nedir? Tek sayıdır. O da tek. 17 üzeri 5. O da tek. 3 tane tek sayının toplamı tek sayıdır. 2 tanesinin toplamı çift sayı. Çiftle tekin toplamı tek sayı. 1905'in 5. kuvveti 1905'ten dolayı tek sayı. 87'nin 4. kuvveti 87'den dolayı yine tek sayı. Tekten tek çıkarsa çift sayı. 123'ün 123. kuvveti 123'ten dolayı tek sayı. 15'in 15. kuvveti tek sayı. 7'nin 12. kuvveti tek sayı. İki tane tek sayının toplamı çift sayı. Çift sayıdan tek sayı çıkarsa tek sayı olur. 1912'nin 51. kuvveti çift sayı. 19'un 19. kuvveti tek sayı. Çiftten tek çıkarsa tek sayı. Üçüncüsü hariç hepsi tek sayı çıktı. Sadece üçüncüsü çift sayı. Kaç adet çift sayı vardır diye soruldu. O da bir tanedir. Bu sorumuzun cevabı A şıkkı 1.
İkinci sorumuza geliyorum. A, B ve C birer tam sayıdır. A çarpı B artı 5 bölü C eşittir 8 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? A, A ve B çifttir. B, C tektir. C, A ve B tektir. D, C çifttir. E, A ve C tektir. Sorumuzu tekrar okuyorum. A, B ve C birer tam sayıdır. AB artı 5 bölü C eşittir 8. Buradaki bölü AB artı 5'in altındadır. Tamamında bölü işareti vardır. Ona dikkat edelim. Şimdi ilk yapmamız gereken içler dışlar çarpımı yapmamız gerekiyor. Yani 8'in altında bir ne var? Gizli 1 var. AB artı 5 bölü C ile 8 bölü 1 arasında içler dışlar çarpımı yapacağım. Önce 1 ile AB artı 5'i çarpalım. AB artı 5 oluyor. 8 ile C'yi çarpalım. 8C oluyor. AB artı 5 ile 8C birbirine eşitmiş. Şimdi 8C her zaman nedir? Çift sayıdır. Burada C hakkında bilgi bulamayız. Şıklardan C'yi elememiz gerekiyor. Yani E ve B şıkkını eledik. Şimdi AB artı 5'in çift sayı olması için AB'nin ne olması lazım 5'ten dolayı? 5'ten ne toplanırsa çift sayı olur. 5'in kendisi tek sayı. Tek sayı ile hangi sayı toplanırsa çift sayı olur? Tabii ki de tek sayı. O zaman AB'nin de ne olması lazım? Tek sayı olması lazım. AB'nin tek sayı olma durumu nedir? İki sayının da tek olma durumudur. İki sayının da tek olduğu takdirde sonucumuz tek olur. O zaman A ve B kesinlikle nedir? Tek sayıdır. Bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Cevabımız C şıkkıydı. Kendinize iyi bakın.